Yıllar önce açılmıştı aramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarını delip geçerken, herkes kendisine bir yar bulurken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarını delip geçerken, herkes kendisine bir yar bulurken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ne bir mektup ne bir haber gönderdin, sır diyerek sevgimizi sakladım. Şöyle geçen yıllarımı yokladım, yine bugün hatırıma sen geldin.
Geçen yıllarımı yokladım. Yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarını delip geçerken, herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip geçerken, sevda dağlarını delip geçerken, herkes kendisine bir yar bulurken, yine bugün hatırıma sen geldin.
Teşekkürler.
Evet, bu türkü yüz elli senelik var. Var değil mi?
O kadarını bilmiyorum, eski bir eser ama.
Yok, sen şimdi burada dedin bana ki tabii onu e, hani ilk parçaydı değil mi o senin besten olan? Hani ben de eşlik yaptım ya.
Gelsen ne olur. Evet, gelsen ne olur. Onun sözleri bana ait, müziği de Ahmet Satılmış'a ait.
He, o güzel. O o e, bir arkadaş erkek seslendirme kim?
O da e, sanatçı ama müzik anlamında değil.
Sanatçıdır o da ya. Muhakkak. He, yani müzik anlamında değil, şiir gibi diyelim onu yani onu yaptı.
Seslendirme diyelim.
Sen şimdi geldin buraya.
Evet, geldim.
Mavi Karadeniz'e geldin.
Evet.
Bir daha niyetin var mı gelmeye buraya?
Mavi Karadeniz'in kapıları bana açık olduğu sürece her zaman var.
Hayır, ben ama Mavi Karadeniz konuşmuyorum. Benim kapıya bakacaksın sen. Ben alır mıyım?
Kov, kovsan yine gelirim.
Aha bak görüyorsunuz bak. Kovsam gene bu böyle program bulunur mu ya?
Yani kovsan yine gelirim.
Ne güzel bak. Böyle bir program ne güzel. Mut, yani memnun musun bizim programdan?
Çok memnunum. Çok memnunum.
Aile programı ne güzel.
Tabii ki aynen öyle.
Hasan abi.